Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Erkanul imani sittu. İmanın altı rüknü. Vel imanu huvel imanu billah. İman Allah'a iman etmektir. Ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri vel kaderi hayrihi ve şerrihi ve hulvihi ve murrihi. Tatlısıyla acısıyla. Minallahi Teala, her şeyin Allah'tan geldiğine inanmaktır. Ve nahnu mu'minune bizalike kullihi. İşte biz bütün bunlara böylece iman ederiz. La nufarriku beyne ahadin min rusulihi. Peygamberlere iman konusunda da la nufarriku, ayrım gözetmeyiz, beyne ahadin min rusulihi. Allah'ın rasullerinden herhangi birinin arasını fark gözetmeyiz. Ve nusaddikuhum kullu kullehum. Hepsinin peygamberliğini tasdik ederiz. Ala ma ca'u bihi. Getirdikleri ne var ise haktan getirdiklerini de tasdik ederiz. El kelamu huna an erkanil iman. Burada konu imanın rükünleridir. Vahiye sittu erkanin, bunlar da altı rükündür. El imanu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri vel kader. Bu altı rükne imandır. Ve hâzihil erkanu, bu rükünler varadet fi hadisi Cibril. Cibril hadisinde gelmiştir. Ellezî sebeka. O Cibril hadisi ki önceden geçti. En evradnâhu. Onu getirdiğimiz oldu. Yani kendisini zikretmiştik. Ekthara min merra, birden fazla yerde zikrettiğimiz Cibril hadisi imanın rükünlerinin delilidir. Haythu ecabe Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle ki aleyhisselam cevapladı ale esileti Cibril'e, Cibril'in sorularını havlel İslami vel imani vel ihsani, İslam, iman ve ihsan konusundaki sorularını cevaplamıştı. Ve nuseccilul cevabe anil imani, İmana dair cevabımızı şöyle kaydeder ve belirleriz. Kâle fe ahbirni anil iman. Kâle dedi ki Cibril, ahbirni anil iman, İmandan bana haber ver deyince, kâle el imanu, dedi ki iman aleyhisselam, Cibril aleyhisselam dedi ki en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi deyince biz imanın cevabının bu olduğunu ne yaptık? Kaydettik. Ve nususul Kur'aniyetu, Kur'an nasları sarihatun, son derece açıktır. Fi şu hususta enne racule la yusemme mu'minen hakkan. Bir kimse hakiki bir mümin olarak adlandırılamaz illa ancak ba'de en ya'melel amele saliha. Ancak salih amel işledikten sonra hakiki bir mümin olur.
Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemel mu'minûnellezîne, müminler ancak öyle kimselerdir ki izâ zukirallahu, Allah anıldığında vecilet kulubuhum, kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim, onlara okunduğu zaman ayatuhu, Allah'ın ayetleri, zâdethum imâne, imanları ziyadeleşir. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve ancak Rablerine tevekkül ederler. Ellezîne, onlar ki yine yukîmûne salâte, namaz kılar ve mimmâ razaknâhum, onları rızıklandırdığımız nimetlerden, mallardan yunfikûne, infak ederler. Yani mümin ancak salih amellerle hakiki mümin olur. Ve kâle Teala, yine buyurdu Rabbimiz, innemel mu'minûnellezîne, müminler öyle kimselerdir ki âmenû billahi ve rasûlihi, Allah'a ve Resulüne iman edenlerdir. Thumma lem yertâbû, sonra bunda şüphe etmeyenlerdir. Ve câhedû bi envâlihim ve enfusihim fî sebîlillah, Allah yolunda malları ve canlarıyla cihad edenlerdir. Ulaike humus sâdikûn, İşte imanlarında sadık olanlar bunlardır. İmanın yanında ne zikredildi? Yine onların amel ehli olduğu zikredildi. Ve kâle Teala, yine Rabbimiz buyurdu ki فَلَا وَرَبِّكَ, hayır Rabbine andolsun, la yu'minûne, iman etmiş olmazlar, hatta ta ki yuhakkimuke, seni hakem tayin edinceye kadar, fîmâ, nerelerde, fîmâ şecara beynehum, aralarında dallanıp budaklanan meselelerde. Thümme, sonra da la yecidu, bulmamalılar fi enfusihim, nefislerinde haracen bir zorluk da bulmamalılar mimme kadayte, hükmettiğin işlerde. Ve yusellimu teslime, bir de tam bir teslimiyetle teslim olmaları gerekir. Böyle olmadıkça onlar iman etmiş olmazlar. Fel imanu, o halde iman la yetehakkaku, gerçekleşmez illa ancak ba'de en yuhakkeme en yuhakkimel mu'minune şer'a. Müminler ancak şeriatı hakem tayin ettikten sonra hakiki anlamda iman ederler. Fîmâ şecera beynehum, aralarında gerçekleşen ihtilaflarda. Ve lâ yecidu fî enfusihim haracen min hukmihi, şeriatın hükmünden dolayı nefslerinde bir sıkıntı da bulmamalılar. Ve yusellimu teslim lehu teslima, şeriatın hükmüne tam bir teslimiyetle boyun eğmeliler. Ancak böyle olur. Yani imanın altı rüknüyle beraber bunların gerektirdiği amellerde de bulunmak hakiki imanı meydana getirir. El imanu bil kader. Kullu şeyin bi kaderillahi. Her şey Allah'ın takdiri ve kaderiyledir. Ve ca'el imanu bil kaderi fi iddeti ayetin minel Kur'an. Ve ca'el imanu bil kader, kadere iman geldi zikredildi. Fi iddeti ayetin minel Kur'ani, Kur'an'ın pek çok ayetinde zikredilir. Kâle Teala, euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul le yusibene.
De ki bize isabet etmez illa ma keteballahu lene. Ancak Allah'ın bize yazdığı, yani illa ma kadderallahu lene. Allah'ın bize takdir ettiği bize ulaşır. Huve mevlana, o bizim Mevlamızdır. Ve alallahi, o halde yalnızca Allah'a felyetevekkelil mu'minun. Müminler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Burada kadere vurgu var. Ve kâle Teala, aynı şekilde eyneme tekûnu, her nerede olursanız yudrikumul mevt, takdir edilen ölüm sizi bulacaktır. Velev kuntum, olsanız da fi burucin muşeyyede, korunaklı kalelerinizde, burçlarınızda olsanız da takdir edilen ölüm sizin çabanızla engellenecek değildir. Ve in tusibhum hasenetun, onlara bir iyilik isabet ettiği zaman Allah'ın takdiriyle yekûlu hâzihi min indillah, derler ki bu Allah katından. Ve in tusibhum seyyiyetun, yine takdirle bir kötülük onlara isabet etse yekûlu hâzihi min indike, bunu uğursuzluğa yorup derler ki bu senin yüzünden başımıza geldi. Kul kullu min indillah, de ki hepsi Allah katından. Femâ li hâulâil kavmi, bu topluma ne oluyor da la yekâdûne, neredeyse yefkahûne, anlamıyorlar hadise, söz anlamıyorlar. Ma esâbeke min hasenetin, yani ellezî esâbeke min hasenetin, senin başına gelen, isabet eden her güzellik feminallahi, Allah'tandır. Ve ma asabeke min seyyiyetin, sana isabet eden her kötülük femin nefsik, senin kendi nefsinden kaynaklı. Ve arselnâke linnâse rasûle, seni insanlara elçi diye gönderdik. Ve kefâ billahi şehîde, şahit olarak Allah yeter. Bunlar da kaderle ilgili Allah'ın takdiriyle işlerin tamam olduğunu vurgulayan ayetler. وَالرَّاجِحُ اَنَّ الْمُرَادَ بِالْحَسَنَةِ هُنَا النِّعْمَةُ. Raci olan görüşe göre ayette hasenat ile murad en ni'me, nimet. Her türlü nimet, güzellik, iyilik olarak kelime karşılığı olan hasenatın karşılığı nimettir tefsir bakımından. Vel muradu bis seyyieti, kötülükle murad ise el ibtilâ'u bid-darrai. Çeşitli zararlar, imtihanlarla iptila etmektir. Sınamak yani, denemektir. El kuffaru kânu yeteşâemûne min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. El kuffar, o dönem kafirler, kânu yeteşâemûne, herhangi bir olumsuzlukla karşılaştıklarında yeteşâemûne, uğursuzluktan sayardı min Rasulillahi. Allah Resulü'nün uğursuzluğuna yorarlardı. Fe in asabethum hasenetun, onlara bir iyilik eriştiğinde ve ni'metun, bir nimet ulaştığında ve hayrun ve hasabun, bir hayır ve bir iyilik dokunduğunda bolluk, kalu derlerdi ki hâzihi min indillahi, bu Allah katındandır, ikramen minhu lena, ondan bize bir ikram olarak gelmişti derler.
Ve in asabethum seyyiyetun, başlarına bela geldiğinde ve vaka'a biha ibtila'un ve durrun, ve bu seyyiye sebebiyle yine iptila edilip ve durrun zarara, imtihana maruz kaldıklarında teşâemu, hemen uğursuzluğa yorarlardı. Min Resulillahi, Allah Resulünden kaynaklı bir uğursuzluğa yorarlardı. Ve kalu derlerdi ki ente sebebu, başımıza gelen bu sıkıntıların tek sebebi sensin ve senin bana vahiy geliyor iddiandır. Peygamber olduğun iddian. Atalarımızı kötülemen, putlarımıza hakaret etmen, onları yok sayman, bizi akılsızlıkla suçlaman vesaire. Ve vücuduke indene, senin bizim içimizde olmandır bu uğursuzluğun sebebi derlerdi. Evka'a bina, bizi düşüren hâzâ durra, bu zarara düşüren sensin yani. Böyle bir anlayışları vardı. Feraddallahu aleyhim, Allah onların bu tutumlarını ve sözlerini yaptı, reddetti, inkar etti. Ve ebtale ittihamehum, onların bu ittihamlarını ve teşaumehum, uğursuzluk anlayışını iptal etti. Ve kâle lehum, onlara dedi ki Rabbimiz el hasenetu ve ni'metu minallah, iyilikler ve nimetler Allah'tandır. Bi'tibarihi kadderaha ve eradeha, takdir etmesi, murad etmesi bakımından bu itibarla Allah'tandır. Ve seyyiyetu ve durru, kötülük ve zarar gelen musibetler de minallahi, Allah'tandır evet. Bi'tibarihi kadderaha ve eradeha, bunları da Allah takdir etmesi ve Allah'ın muradı olması hasebiyle evet hepsi Allah katından. Haliyle fekullu minhuma, hasenatlar ve seyyiyetin tamamı min indillah, Allah katındandır ki liennehuma, çünkü hasenet ve seyyiat vakaate bi kaderihi, Allah'ın kaderiyle vakı olmuştur. Allah dilemese yeryüzünde bir kötülük de olmazdı. Ve ba'dema karraratil ayetul ula, birinci ayet ikrar ettikten, ispat ettikten sonra hâzihil hakikatel imaniyetel kaderiyete, bu kaderi imani hakikati ilk ayet ortaya koyduktan sonra karraratil ayetu thaniyetu, sonrasında gelen ikinci ayette neyi ispat eder? El hasenete ve seyyiyete, iyiliğin ve kötülüğün min nahiyetil edebi ma'allahi, Allah ile beraber edep ifade etmesi yönünü ortaya koyar. Hani şer Allah'a isnat edilmez ya, kul çünkü hak etmeseydi o şer başına gelmezdi veya Allah'ın çeşitli hikmetleri olmasaydı kevni anlamda bir takım imtihanlar, zararlar, hastalık ve belalar değil mi? Afetler, seller, depremler olmaz. Bunlar tamamen hikmete dayalı olduğu için sebebi Allah gösterilerek Allah bu belayı verdi şeklinde denmez değil mi? Edeben. Evet, takdiren iyiliği ve kötülüğü yaratan Allah'tır. Onun yaratıcısına nispet edilmesi açısından doğru. Ama Allah'a karşı bir edep olarak kötülük Allah'a nispet edilmez. Bu yüzden fekalet, ayet şöyle der. مَا أَصَابَكَ min hasenetin, başına gelen iyilikler feminallahi, evet Allah katındandır. Ve مَا أَصَابَكَ min seyyiyetin, sana başına gelen kötülükler de femin nefsik, senden kaynaklı.
Başka suçlu arama. Eğer başınıza bir hal geliyorsa biliniz ki işlediğiniz günahlardan kaynaklı, yine de yaratıcısı o e, imtihanın ve zararın Allah olması kaydıyla. Ve ma'ne femin nefsik. Peki kötülüğün senin nefsinden kaynaklanması şeklinde ayetin manası nedir? Enneha, bu kötülük bir sebebi ma fealte, senin yaptıkların sebebiyledir. Fetekunu seyyiyetu ukubeten, böylece o kötülük bir ceza olur, minallahi, Allah'tan gelen bir ceza olur. Ve ale hâzâ kavlu teala, buna binaen Allah Teala'nın kavli şöyledir. Ve mâ asâbekum min musibetin, size isabet eden her musibet febimâ kesebet eydikum, ellerinizin kesbettiği, kazandıkları yüzündendir. Ve yafu an kesir, çoğunu da affeder. Her şeyin cezasını çekecek olsanız ayakta kalamazdınız. لَقَدْ فَرَّقَتِ الْآيَةُ بَيْنَ النِّعَمِ وَالْمَصَائِبِ. Şüphesiz bu ayet nimetlerle musibetleri ne yapmıştır? Ayırt etmiştir. فَجَعَلَتِ النِّعَمَ مِنَ اللّٰهِ, nimetin Allah'tan olduğunu söylemiş. وَجَعَلَتِ الْمَصَائِبَ مِنَ الْاِنْسَانِ, musibetin insan kaynaklı olduğunu, insanın eliyle kazandığı, işlediği günahlardan kaynaklı olduğunu ne yapmıştır? Bunu ayırt etmiştir. El hasenetu minallah, evet iyilik Allah'tandır. لِأَنَّهَا اِنْعَامٌ minhu. Çünkü Allah'ın bir nimetlendirmesi ve tafaddulün, Allah'ın bir fazl-ı keremi ve keramun yine ikramıdır. Ve seyyiyetu, kötülük ise, başa gelen sıkıntılar ve musibetler ise leyset minhu edeben ma'ahu subhane. Leyset minhu ondan değildir. Edeben ma'ahu. Yüce Allah'a bir edep sergileme örneği olarak Subhanehu Teala'ya ondan değildir. Ma'ennehu, ancak bununla beraber halakaha subhanehu li hikmetin. Allah o seyyiyeti de hikmete binaen yaratmıştır. Yaratıcısı Allah'tır ama ne yapılmaz? Allah kulunun kötülüğünü istiyor gibi her başına gelen bela ve musibet, Allah benim sakat kalmamı istedi. Allah benim fakir olmamı. Evet, Allah yaratma bakımından, takdir bakımından, hikmetine binaen <clears throat> ne yapmıştır? Böyle bir hüküm vermiş, böyle bir karar vermiştir kendi katından. Ama senin kötülüğün için değil, çeşitli imtihan vesilesi olması içindir. Fakat kul bunu zikrederken ne yapar? Allah beni bu hale düşürdü. Allah istemeseydi bunlar başıma gelmezdi şeklinde suçlayıcı ifadeler edeben Allah'a karşı kullanılmaz. Ama bununla birlikte unutulmamalı ki kötülüğün yaratıcısı da yine Allah'tır. Şerri, belayı, afeti, musibeti yaratan da tıpkı iyiliği ve güzelliği yaratan Allah olduğu gibi Allah'tır. وَفِي نِسْبَةِ السَّيِّئَةِ اِلَى الْاِنْسَانِ. Evet, yine kötülüğün insana nispet edilmesiyle ilgili olarak bir delil. وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Sana isabet edilen kötülük senin nefsinden kaynaklı. Burada işaretun bir işaret var ila şuna. Enne alel abdi, kula gereken en la yatmainne ila nefsihi. Nefsiyle mutmain olmayacak.
Benim nefsimde hiçbir problem yok. Ben çok iyi, çok temiz, çok dürüst bir insanım demeyecek. Ve la yeskuna ileyha. Kendi nefsine sığınarak sükunet bulmayacak. Liyenne şerra kâminun fiha. Çünkü şer kâminun gizlidir fiha, o nefiste gizlidir. İnsanın arzularında, insanların sınırsız taleplerinde gizli olduğu için tabii ki nefisten kaynaklıdır kötülük. Ve izâ asâbethu seyyi'etun es-seyyi'etu haliyle ve izâ asâbethu o kişiye es-seyyi'e kötülük isabet ettiğinde fe aleyhi kulun yapması gereken en yerci'a ile nefsihi nefsine bir dönüp müracaat etmesi lazım. Liyelumeha onu kınamak için. Thumme yetûbe min zunubihi sonra işlediği günahtan tövbe etmesi gerek ve estağfirallah Allah'a istiğfar talebinde bulunması gerek. Liyenne seyyiyete çünkü kötülükler başa gelen musibetler ukubetun minallah Allah'ın bir cezalandırmasıdır. Min minallahi bi sebebi zunubihi işlediği günahlar sebebiyle. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.